Metin ayakkabılarını aslında Nike'a özel olarak yaptırıyor.
Böyle özel. Evet.
Ee, bu da Metin'in zenginliğini ortaya koyuyor.
Adamı bir tenlemişim. Tabii ki.
Hatta bu videoyu biz e, çekmemiz için bize para verdi.
İbanlarına para attım az öyle geldiler arkadaşlar. Gelmiyor artık.
Yalvardı, ben dedim hayır gelemeyiz. Yani bir şey karşılığı olmak zorunda. Para attı bize bir miktar.
Evet.
Biz de kabul ettik tabii ki.
Her şey para olmuş hayatta.
Aynen öyle.
İnsanlık ölmüş.
Bu devirde öyle kardeş.
Hayattaki son şansını mı kullandın? Ne yaptın? Şu adamı aşağı attım ben birine.
Lan ne yapıyorsun?
Bu kim arkamdaki? Ha, S M.
Ay Metin,
Git git.
Ya ben, ben benim ben.
Metin benden.
Lan ben seni öldürdüm.
Ya Metin ya Allah belanı vermesin senin.
<laughs>
Nereye kıracağım Metin, bitti süre.
Ha şey bak bak.
Yaren yuvarak bak.
Soluna bak, soluna bak, soluna bak. Solunda bir şey blok var. Onları kıracaksın hepsini solundaki.
Salak.
Allah belanı vermesin Metin.
Bırakma.
Kırdım. Al kırdım Metin.
<laughs> Ya çekemiyoruz ya. Vallahi çekemiyoruz şu videoyu, delireceğim.
Vallahi çekemiyoruz ya.